Sen bizi ne sandın? Ne sandın da utanmadan sıkılmadan elini cebine attın?
Sen parayı mı beğenmedin kadın? Kayınvaliden söylemedi mi sana? Bu daha kapora. Ha. Şimdi anladım. Sen pazarlığı kayınvalidenle yapmama kızdın. Peki sen kaç para istersin?
Terbiyesiz! Senin paran benim kızıma geçmez. Sen o paranla anca şu üstündeki paçavrayı satın alırsın. Sen o paranla şu saray sandığın pislik yuvasını satın alırsın. Benim kızımı satın alamazsın.
Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun be kadın? Üstüne bunu takın. Kim var senin karşında?
Benim karşımda paradan kendini kaybetmiş bir adam var. Adam dediysen o da lafın gelişi. Ben şimdi kızlarımı alıyorum. Biz gidiyoruz buradan.